Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Şimdi oyun devam edelim. Neyse bu kulüpten çıkalım. Yeni bir kulüpe girelim. Hadi baba oyunda çık. Çıldırt onları. Anneni gole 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 gole. Türkçem mi? Evet, ne oldu?
Çok güzel.
Dilan Kent. O Dilan Kent arkadaşlar.
Ama yalan o.
Ağla Dilan Kent. Dilan Kent. Gerçek misin? Sen. Gerçek misin?
Ya bir oturduk diye internet gitti ya.
<laughs> Ne yapmış ya bu? Star Star. Hadi YouTube kanalını yazayım.
D M Q J G F D M Q D M Q. Allah'ın belası olsun.
Oo, küfür yok.
Küfür etmedim ki.
Yeni. Ya Berat Hüseyin Kara da Hüseyin Berat Kara. Berat Hüseyin Kara abone ol. Tamam. Abone ol. Star ya. Star. Star. Ya Star Star Dilan Kent hadi. Çıkacağım bundan. Enes Batur'a gideceğim. Hadi Enes Batur'a gidelim. Star hadi.
Star. Kim YouTuber'sa yorumlara yazsın. Ünlü YouTuber yani 1 milyon abone, 1000 abone olanlar yorumlara yazsın. Lütfen yazsın. Hani kimler işte 1000 abone bana yazabilir mi? Erkek misiniz? Star star. Star. Star, bir de Among Us'ta I yazmak yok. Yasak. Oh be. Bakayım impostor mu ya mı? Impostor. Impostor kremi. Oh. Oh. Oh be. Lipton'un 3 Y. Arkadaşlar bir de reklam yapamadık. Reklam bilen arkadaşlar bize yorumlara yazabilir mi? Impostorsun. Oho.
Lan sen
Arkadaşlar.
Senin
Kanala abone ve like atmayı unutmayınız.
Senin yüzünden impostor olamıyorum. Uğursuz Meriç.
Benim adım bir de Berkay Miraç Kara.
Evet ama ben ona Meriç diyorum.
Yorumlar yazıyorsunuz ama ben söylemiyorum. Like attınız bu kere, aferin bize. Kesin Enes Batur. Enes Batur oy versin. Enes. Haya bir yürü. Sen gerçek değilsin.
Allah.
Oy ver. Hadi Enes.
Hileler gelmiş. Bir de diyorlar ki ben hileyim, bir şey olur mu?
Hadi ya arkadaşlar hadi. Tekmeleyeceğim lan Enes Batur'u. Al hile sen. Sen hilesin, seni tekmeledim. Hadi, hadi ya. Devam edelim arkadaşlar. Enes'in Oh be. Zorluğunu ne yaptı o? İmpostor değilsin, niye onu yaptı? Aha Allah impostor değil. Aha Allah olmuş. Ya o ya da o değil. Arkadaşlar kanalımıza bu saatte abone ve like atmayı unutmayınız. Video. Kimde bizimle Among Us ya da Brawl Stars, PUBG oynamak istiyorsa yorumlara yazın, utanmayın. Kala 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 kala. Yok, çalışmıyor bu. Evet. Ya hadi kim? F. Kaç abone var? Bakayım söyleyeceğim. Hadi Enes. Arkadaşlar biz Enes Batur bekliyoruz. Herkes oy verince videoyu başlatırım. Devam edelim arkadaşlar. Oy ver. Oy ver.
Bir dakika, birkaç arkadaşıma söyleyeceğim, gelirler mi?
De yoksa o da kurtu kuracağım. Ya beni niye attın şimdi? Aa değilmiş Allah ben. Nesil değil. Uy, Enes'inmiş. Aferin Enes'e. İroni. Bak bakın nasıl ses çıkıyor. İroni. İroni. Abi oyunda Marselim. Oyunu para yatırmış boş. Hadi. Çabuk. Gelecekmiş arkadaşların.
Yok, onların şu an işleri var.
Kimse gelmiyor. Kimse.
Evet.
Kimse. İmpostorum. İşiniz bitti. Kaç yıldır bunu bekliyorum. Oradan geçecektim ama neyse. Bak herkes beni takip ediyor ki. Ben keseyim.
Oo. Beyaz impostor, beyaz. Beyaz. Imposter. Kim? Beyaz. Erva. Enes Batur yine geldi, ne biliyorum. Allah, ben yanlış kişi verdim. Ervan gitti, herkesi kestim. Kestim. Herkesi kestim. Hadi. Ne biliyorsun? Kafamı biliyorum. Hazır. Ay. Oh. Oh. Enes bu Batur. Batur yanlış yazdım. Batur. Olacak canım. Yakon. Yakon bir yakon. Onu öyle kırt diye keseyim bakayım yanağından. Onu keseceğimi biliyor. Niye öyle yapıyor? Çık çık. Çık çık. Oluruz, başka yere gidiyor. Kim biliyor? Ben. Ben biliyorum. Ben. Ben biliyorum. Ben. Neredesiniz? Cafe ya. Niye basıyorsunuz? Oynayacağım. Hiçbir arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir söyle. Abone ol. Bir dakika, beni abone ol görüyorsanız bana söyleyin. Pembe. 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 Oh, ben kazandım. Ha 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 ha. İmpostorum, kazandım. Hop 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 hop. Hiçbiri de bana vermemiş arkadaşlar. Hop. Şşt, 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 hop. Şşt, hop arkadaşlar. Şşt, hop arkadaşlar.
Hadi açıl. Açıl. Susam. Arkadaşlar ben oyundan çıkıp yine gireyim, videoyu durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kanalımda yine söylüyorum. Abone ol. Like'ı at. Şimdi videoyu durdurup kanala abone ve like atmayı unutmayınız. Ünlüler oluyorsunuz değil mi? Güzel. Cemre. Ay ne Cemre. O ne ya? Not karı. Geldi. Hazır. Bu altı ne? Ne? İnternet çekmiyor mu? Niye 3 kişiye girdim? Arkadaşlar kanalımıza yeni söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Yine son iki kere oynayalım. Ya da bir. Canı çekmiyor. Gitti. Gitti. Gitti gitti. Arkadaşlar bundan sonra canlı yayındayız. Niye bunu söyledim ki? Son iki kere deneyeceğim. Açılmadan sonra da videoyu kapatacağım. Geliyor. Şey, bu son. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Bak abone ol orada yazıyor. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Sen de görüşürüz.